Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çınar. Bugün sizinle birlikte bu Brookhaven oynayacağız Roblox'tan. Hemen açayım. Telefon düştü arkadaşlar. Bazen kasabilir, yanlış da görebilirsiniz. Bazen kasıyor çünkü. Mesela şimdi kastı mesela. Evet. Arkadaşlar %100 dolu. Ama kesin bir şey oldu da. Arkadaşlar bazen böyle oluyor. Benim telefonum bazen böyle oluyor. Bakın mesela şimdi girdi bakın. Bak bu sefer de daha <laughs> YouTube'a girdi. Google. Abi kasıyor ya. Arkadaşlar bekle diyelim. Arkadaşlar sizinle birlikte Brookhaven oynayacağız. Girdim arkadaşlar şöyle. Oyuna giriyor. Hatta girmeye çalışıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Brookhaven RP yazıyor. Siz de zaten Roblox'u bilirsiniz. Çoğu herkes yani çoğu kişiler yüklüyor yani. Brookhaven diyor da ben karanlık gözüküyor arkadaşlar. Başladı. Şuradan oyna diye bir düğme çıkacak ve basacağım. Bir dakika. Ha, oyna. Tamam. Arkadaşlar ben Messi kıyafeti giydim. O adım da Messi. <laughs> Şimdi arkadaşlar size şimdi araba seçeyim ve ev alayım. Güzel bir arabamız var. Zaten Brookhaven bunu bedavaya veriyor arkadaşlar. Robux falan vermiyor. Robux'a istemiyor çünkü benim de Robux'um yok. Bazen ya söyleyin yani Robux'u olan bana söylesin nasıl alıyorlar. Yani bana da söylesin de ben de Robux alayım. Robux'la istediğiniz şeyleri alalım. Şimdi Arkadaşlar burada dolu herhalde. Aynen burada dolu arkadaşlar. Ben şöyle dönelim, aşağı gidelim. Ve aşağı buradan gidilmiyor. Şöyle. Tamam. Diğer aşağıdaki evlere bakalım. Belki orada vardır. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ben de bilmiyorum ki. Vallahi kendim oynuyorum. Şimdi basıyorum, bastım ve aşağı indim. Şurada bir ev satın alacağız. Şurada. Yani şöyle arabadan inelim. İnelim. Yani şöyle arabayı yok edelim. Tamam. Arkadaşlar şöyle ev seçiyoruz şimdi. Hangi ev alalım? Bazen yorumları da yazın. Ama şöyle evler bana olmuyor. Çünkü onlar Robux istiyor arkadaşlar. Yıldızlı olanlar. O yüzden onları alamıyorum. Onları Robux nasıl alacağımı söyleyince alayım. Şimdilik şunu kullanalım arkadaşlar. Yani bu güzel bir şey. Aynen bunu kullanalım. Evet, onayla diyelim. Ve evimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi yükleniyor. Lütfen bekleyin diyor. Evet. Şimdi arabamızı çıkartalım ve bir şey yapacağız. Yerine dağılmıyor diyor. Tamam, çıkardık. Arkadaşlar şimdi bunu bu garajımıza şey yapacağız. Da şöyle arkamıza bakalım. Bakın garajımız böyle. Şuraya basarak garajımı açtım. Arkadaşlar biraz sesini açayım da. Allah sesi de yok. Biraz çarptım gibi. Yani şöyle dönelim. Şöyle arkaya doğru gidelim. Şöyle park edelim. Bir de evin içini göstereyim size arkadaşlar. Sonra da video bitsin artık. Çünkü ben bazen geceleri çekiyorum. O yüzden işte yapamıyorum çok videolar. İşte çok uzun da yapamıyorum. Belki pazar günü falan uzun videolar gelebilir. Pazar günü çünkü babam oluyor. Arkadaşlar pazar günleri olunca ben size sabahtan video gönderirim. Akşam da çekerim. O zaman şey yaparız arkadaşlar.
Ne diyecektim? Arkadaşlar o zaman bir tane iki tane falan şey yaparız. 3-4 tane yaparız arkadaşlar. Şu an arabayı park ettim. Şunu kapatalım. Sesi de geldi zaten. Şimdi evi de gezdireyim size. Sonra şey yapalım arkadaşlar. Bakın şöyle bir ne dersin? Böyle bitki bir dikeceğimiz yer var. Şöyle büyük bir kapı var. Hatta kapıyı kilitleyelim mi? Bankamızı şey yapmasınlar. Soymasınlar işte. Evimizde böyle bir kasa var arkadaşlar. Kasada da parayı bomba atıp parayı alıyorlar. Mesela şöyle bir koltuğumuz var. Step deyince şöyle rahat bir oturuşumuz var. Şimdi arkadaşlar şurada bir yatak odası var. Birinci yatak odası. Şöyle bir şey var. Şöyle işte ne biliyorum bilmiyorum. İşte şurada bir tane yatak odası. Bir tane tuvalet. İşte güzel. Sonra burada bir tane daha yatak odası var. İki tane yatak odası bulduk. Şimdi yukarı çıkalım arkadaşlar. Şöyle asansör de var. Asansörden çıkalım. Başka bir gün yorumlara yazın. Ama Roblox şey yaptıktan sonra, söyledikten sonra ben size diğer evleri de gösteririm arkadaşlar. Şimdi yukarı çıktık arkadaşlar. Bakın şurada bir yatak daha var. Burada da işte ne dersiniz oturursunuz. Sıkılınca buraya gelirsiniz. Yani ay sıkılınca aşağı inersiniz. Şöyle bir de tuvaletimiz var bir de. Ve şurada üst giyme yeri var. Şurada da arkadaşlar şöyle bir kasa var arkadaşlar. Onun içinde şey var arkadaşlar. Ne dersiniz? Para var arkadaşlar. Şimdi bazı kişiler geliyor evdeki kilidi açarsalar yani kilidi açık unutursak bu geliyorlar buraya bomba koyuyorlar, patlatıyorlar. Arkadaşlar o yüzden paralarımızı çalıyorlar. Hatta bu işte ne dersiniz böyle burada beklerseniz de adamı görüyorsunuz. Yani ne yaparsanız dışarı çıkartırsınız. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Evimi de gösterdim. Arabamla da gezdik biraz yani ev bulmak için. Sonra işte öyle. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.